Umay Ana, Türk mitolojisinde hayatın devamlılığını, doğurganlığı ve koruyuculuğu simgeleyen kutsal bir varlıktır. O, annelik, bereket ve yaşam kaynağı ile ilişkilendirilir ve özellikle çocukların, kadınların ve hayvanların koruyucusu olarak görülür. Umay Ana, Türk halkı için anne sevgisinin ve yaşamın kutsallığının bir sembolüdür. Mitolojik tasvirlerde genellikle kuş figürüyle ilişkilendirilir. Bu, onun ruhlar alemi ve gökyüzüyle olan güçlü bağını simgeler. Umay Ana'nın, yeni doğan çocukların ve annelerin üzerine kanatlarını gererek onları kötü ruhlardan koruduğuna inanılır. Geleneksel Türk inançlarında, doğurganlığı artırdığı ve aileleri bereketle kutsadığı düşünülür. Umay Ana, aynı zamanda yer ile gök arasında bir bağ olarak görülür. Şaman ritüellerinde sıklıkla onun adı anılır ve çocukların sağlıklı büyümesi, ailelerin refahı için dualar edilir. Türk kültüründe Umay Ana'nın varlığı, doğanın döngüsüne, anneliğe ve yaşamın kutsallığına duyulan derin saygıyı yansıtır. Bu inanç, asırlardır Türk toplumunun temel değerlerinden biri olmuştur.